Sürekli birileri gelip bana adres soruyor. Mutlu oluyorum. Çünkü bölgeye hakim olduğum için her adres sorana yardımcı oluyorum. Tarif ediyorum. Şöyle dön, şuradan git, 5 dakika yürü, 3 dakika yürü. Tanıdıktır, selam söyle. Aleykümselam kardeşim. Falan filan ilgileniyorum. Ama %95'i adresi soruyor. Tarif ettikten sonra arkasına bakmadan yürüyüp gidiyor. Çok ayıp. Ben de şimdi adamı durdurdum. Abi, abi, abi dedim, buyur abi dedi. Dedim teşekkür et bana ya. Bir teşekkür et dedim ya. Sağ ol dedi. Yine yürüdü gitti. Allah rızası için. İnsanlığı düzeltelim. İnsanlığımızı kaybetmeyelim. Birine adres soruyorsanız, birine bir şey soruyorsanız, cevabını alıyorsanız bir teşekkür edin ya. Şimdi adres soruyorlar. Yanlış böyle teşekkür etmiyorlar ya, sanki mecburmuşum gibi görüyorum ya. Yanlış adres, adam bir şey soruyor, o tarafa deyip tersine gönderesim geldi, yemin ediyorum. Ama böyle teşekkür edin ki birbirimize şey yapalım ya. Yani bir teşekkür pahalı, parayla bir şey değil yani ha. Vallahi.